Elazığ'da bir haftadır kayıp olan 11 yaşındaki otizmli Veysel Bilen'in maalesef cansız bedenine ulaşıldı. Mollakendi beldesinde tarlalarını sulamak için kanalizasyona su motoru bırakmak isteyen çiftçiler tarafından bulunan Veysel Bilen, otopsi yapılmak üzere Fırat Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu olayla ilgili soruşturmanın savcılık tarafından devam edeceğini söyledi.
Yaklaşık 7 gündür kayıp olarak aranan 11 yaşındaki Veysel Bilen'den acı haber geldi. Küçük Veysel'in cansız bedeni Bingöl yolu üzerinde bulunan arıtma tesisi civarında bulundu.
Olay bir hafta önce merkeze bağlı Gümüşkavak mahallesinde meydana geldi. 11 yaşındaki otizmli Veysel Bilen öğlen saatlerinde kimsenin haberi olmadan evden çıktı ve bir daha dönmedi. Ailesi ve mahalle sakinleri Bilen'i tüm aramalarına rağmen bulamayınca 112 acil çağrı merkezini aradı. Bunun üzerine AFAD, PAK, UMKE, jandarma ve polis ekipleri bölgede arama çalışması başlattı. Ekipler hem havadan hem karadan günlerce arama yaptı. Bir haftalık aramaların sonucunda acı haber geldi. Mollakendi beldesindeki çiftçiler tarlalarını sulamak için Elazığ Belediyesi Atık Su Arıtma Tesisi kanalizasyonuna gitti. Su içerisine pompa bırakmak isteyen ve bir cesetle karşılaşan çiftçiler durumu ekiplere bildirdi. Olay yerine gelen ekipler cesedin bir haftadır aranan otizmli Veysel Bilen'e ait olduğunu tespit etti. Ekipler tarafından su içerisinden çıkartılan Bilen'in cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Fırat Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. 11 yaşındaki otizmli Veysel Bilen'in cansız bedeninin bulunduğu alanda incelemelerde bulunan Vali Numan Hatipoğlu, olayla ilgili soruşturmanın savcılık tarafından devam edeceğini söyledi.
Maalesef Veysel Bilen isimli çocuğumuzun cansız bedenini evinden 10 kilometre uzakta çayda bulduk. Bu anlamda çok üzüntülüyüz. Ekiplerimiz yaklaşık 250 kişiye 250 personelimiz, emniyetimiz, jandarmamız, AFAD'ımız, gönüllülerimizle birlikte bölgeyi tarıyorduk. Tüm foseptiklere, çukurlara, su birikintilerine, olası ihtimal dahilinde olduğunu gördüğümüz tüm metruk yapılara, inşa halindeki yerlere baktık. 55 kilometre karenin üzerinde bir alanı gece gündüz taradık. İHA'larımız bize destek verdi. Dronlarla zaten sürekli olarak hem jandarmamız hem emniyetimiz gece gündüz çalıştılar. Kendilerine buradan özellikle PAK timimize, Ve özel harekata, jandarmamıza, AFAD ekiplerimize, sualtı ekibimize teşekkür ediyoruz. Çok fedakarca çalıştılar ancak maalesef ilimize, sevenlerine cansız bedenini bulduğumuzu haber vermenin dışında bir yapabileceğimiz bir husus yoktu. Bu anlamda hem ilimize hem ailesine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ben. Allah rahmet eylesin diyorum öncelikle. Tabii olayla ilgili soruşturma savcılık tarafından devam edecek. Farklı bir konu var mı yok mu diye. Tüm değerlendirmelerimizle şu an itibariyle söyleyebileceğim bunlardan ibaret. Başımız sağ olsun diyorum.
AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı da Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmelerde 11 yaşındaki Veysel Bilen'in ailesine sabır diledi.
5 Kasım'dan beridir arama tarama faaliyetlerinde bulunduğumuz otizmli evladımız kaybolmuştu. 5 Kasım'dan beridir tüm güvenlik güçlerimizle, birimlerimizle, AFAD'ımızla, UMKE'mizle yoğun bir arama tarama neticesinde maalesef bugün 11 yaşındaki Veysel Bilen evladımızın cansız bedenine az önce ulaşıldı. Ben ailemize sabrı cemil diliyorum. Şehrimize sabırlar diliyorum.